Şimdi merhaba arkadaşlar, geldik önemli bir güne. Bugün Altınay Savunma'nın talep toplamasının ilk günü. Yarın Koç Metalurji'ninki de başlıyor. Altınay Savunma'da günlerdir sizlere detaylardan bahsetmiştik. Özellikle çok popüler olduğundan bahsetmiştik. Özellikle Aselsan'la beraber yaptığı işlerden bahsetmiştik. Gerçekten de uzun vade elinde tutacak çok kişi var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün başvurular başlıyor. Büyük bir ihtimal biz de bugün öğleden sonra talep toplamaya başvurumuzu yaparız. Altınay Savunma Teknoloji 8, 9, 10 Mayıs. Bugün bu dakika itibariyle siz de başvurularınızı yapabilirsiniz. Saat 9'dan akşam 5.30-6'ya kadar bankadan bankaya, aracı kurumdan aracı kuruma değişebilir. Geç kalmayın. 58 milyon lot ALTNY kısa kodu ile halka arz menüsünden başvuru yapıyorsunuz. Bireysel eşit dağıtım olduğu için. Katılım endeksine de uygun arkadaşlar. Bunu çok soran oluyordu. 32 TL fiyattan kaç kişi katılır? Ortalama 2,5 milyon kişi de 16 lot 512 TL. Haydi haydi yeterli olur ama ben 2,5 milyondan daha fazla kişinin katılacağını düşünüyorum. Yani tahminen söylüyorum, kişi başı 10 lot düşerse öpün başınıza koyun, 320 TL yeterli olur. Ben ne yapacağım? Biliyorsunuz benim mottomdur. Tek hesaptan başvuru yaptığım için 1000 TL yedek akçeden başvuru yaparım. Nasıl olsa iadeler gerçekleşiyor değil mi? Pazartesi günü hem Kotun'un hem lila kağıdın iadesi hemen gerçekleşmişti. Altınay'ınki de geç kalmaz. Umuyoruz gerek Altınay Savunma'da gerekse yeni Koç Metalurji'de güzel dağıtımlar olur. Umuyoruz şöyle tavan serilerini artık görürüz. Yani çok özlem duyuyorduk. Koton ve lila kağıtta umutluyuz. Onlar da bu hafta işleme başlayacak. Bakalım Perşembe Cuma günü nasıl bir performans gösterecekler. Şu dakika itibariyle Altınay Savunma'nın talep toplamalarına başvurularınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Biz öğlen saatlerinde yaparız. Buradan da sizlerle paylaşırız. Hayırlı olsun diyelim. Dediğimiz gibi 10 not düşerse öpün başınıza koyun inşallah. Görüşürüz.